Herkese selamlar. Bilenler kanalına hoş geldiniz. Ben Anıl Ayar. Bugünkü konumuz dua. Duanın ne olduğunu konuşacağız. Dua, baktığımızda insanın Allah'a yakarışı, ondan, yani onun mağfiretinden, onun kudretinden isteyişi gibi. Dua, insanın Allah'ın katına ulaşması adına kuvvetli bir yoldur aslında. Dua yolu ile Allah'ın kudretine yürüyüş gerçekleşir. İki türlü dua vardır. Birincisi, bilinçli olarak Allah'a yönelerek yapılan duadır. İkincisi ise hayatın içerisinde yaşayarak gerçekleşen duadır. Her şey dua ile gerçekleşir. Allah'ın kabulü ile kudret bulur. Şöyle baktığımızda bir insan hem kendi bilinciyle, kendi isteğiyle Allah'a dönüp dua eder. Bir de bilinçsizce, yani susadığınız zaman mutfağa gidip bardağa su doldurmanız o anda bile duadır. Yani o kabul olmasaydı zaten gidip onu o bardağa su koyup içemeyeceksiniz. Düşünceleriniz de duadır. Yaptığımız her hareket, şu an bile konuşmam dua ile gerçekleşiyor. İstek, arzu, ona benzer duygularla gerçekleşiyor. Şimdi herhangi bir markete gittiğinizde canınız bir şey çektiğinde ilk önce aklınızdan geçen bir hismiş gibi olur. O hislerse işte onlara dua diyebiliriz. Bu bilinçli olmamış gibi ancak yine bir bilinç içerisinde gerçekleşiyor. Bir kilo soğan alacaksınız, yöneldiniz. Poşete dolduruyorsunuz. O arzular burada gerçekleşirken ilk önce beyinde gerçekleşir, oradan vücuda yönelir. İşte aklınızda gerçekleştiği an aslında bu bir duadır. Allah'ın kudretiyle hayat buluyor. Siz o soğanları poşete koymaya başladığınızda kaç kilo koyacağınız bile bir dua olarak aklınızdan geçiyor aslında. Doldurup tartıya götürüyorsunuz. Yani her adımınız, her saniyeniz kabul edilse de edilmese de her an dua ile gerçekleşiyor. Bu bilinçsiz duaymış gibi ancak bilinçli olarak gerçekleşiyor.
Diğeri ise tamamen bilinçli, bilinçli Allah'a yönelip onun kudretine, büyüklüğüne yönelip dua etmek, ondan istemek. Bu şekilde dua gerçekleşiyor. Bakara suresi yüz seksen altıncı ayet. Resulüm, kullarım sana beni sorarlarsa şüphesiz ben onlara çok yakınım. Bana dua edenin duasına icabet ederim. Öyleyse onlar da benim davetime uysunlar ve bana iman etsinler. Böyle yaparlarsa en doğru yolu bulmuş olurlar. İnsanın davranışları ve davranış dışı, yani otomatik dışı, kendi arzusuyla, isteğiyle yaptığı, Allah'a dönüp yaptığı dua farklıdır. Kullarım sana beni sorarlarsa şüphesiz ben onlara çok yakınım. Yani burada istekle gidiyorsunuz, bilinçle Allah'a yöneliyorsunuz. Allah da bize şunu diyor peygambere ileterek: Resulüm, kullarım sana beni sorarlarsa şüphesiz ben onlara çok yakınım. Bana dua edenin duasına icabet ederim. O kadar yakın ki zaten bütün her şey Allah'ın kudretiyle gerçekleştiği için biz de Allah'ın kudretinden olduğumuz için bizim düşüncemiz dahi zaten Allah'ın kudretine ulaşmış, zaten kabul edilmiş şekildedir. Yani bizim ona yönelip dua etmemiz sanki Allah kendi kudretiyle kendisine dua edermiş gibidir. Fakat bize bir benlik vermiş Allah, bilinç vermiş. Kul olarak onun isimleri olarak ancak onun tam kudretiyle birlikte Allah'a dua ederek ikinci kısmı gerçekleştirmiş oluyoruz. Bilinçli şekilde Allah'a yöneliyoruz. Öyleyse onlar da benim davetime uysunlar. Şimdi Allah'ın davetine uyduğumuzda Allah bizden neler istiyor? Namaz kılmak, zekat vermek, oruç tutmak, insanlara iyi davranmak. Bu şekilde iyi şeyler istiyor. Allah'ın cemaline erişebilmek için bu. Bu kurallar Allah'ın cemali, kudretine erişebilmek için. Böyle olunca biz davranışlarımızı Allah'ın isteği doğrultusunda değiştirdiğimiz anda birinci duaya geçmiş oluyoruz. Birinci dua davranışlarımız, yaptığımız işler olarak düşünelim. İkinci dua ise Allah'a dönerek bilinçli bir şekilde ondan istemek. Onu büyüklemek olarak düşünelim. Böyle yaparlarsa en doğru yolu bulmuş olurlar. Bu şekilde idrak edip bu yolda yürürsek en doğru yolu bulmuş oluyoruz.
Bakara suresi iki yüz birinci ayet. Bazı insanlar da Rabbimiz bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver ve bizi cehennem azabından koru derler. Dua ederken dahi sadece şurası, sadece burası, sadece şu, sadece bu değil. Dengeli bir şekil, şekli bize burada Allah ifade ediyor. Hem dünyalık istiyorlar, iyilik, güzellik. Çünkü buradaki yansımamız ahirete doğru olduğu için Allah'ın cemaline erişebilmek için buradaki güzel duayla oradaki güzel cemale erişebileceğiz. E böyle olunca hem dünyada iyilik hem de ahirette iyilik isteyeceğiz ki her şey dengeli olsun. Ali İmran yüz doksan birinci ayet. O akıl sahipleri ayakta dururken, otururken ve yanları üzerine yatarken daima Allah'ı zikrederler. Göklerin ve yerin yaratılışını tefekkür ederler ve Rabbimiz sen bunları boşuna yaratmadın, sen bütün eksik, bütün eksik sıfatlardan uzaksın, bizi cehennem azabından koru derler. Akıl sahipleri yani idrak sahipleri. Kimi insan idrak etmeden sadece yaşar gider, hiç akıl etmez. Bir bardağı alır, bardağı su doldurur içer. Meyveleri doğrar doğrar yer, sebzelerden yemek yapar. Veya bir masada otururken bile düşünmeden sandalye oturur kalkar. Bu akıl sahibi tam olarak olmayan, yani idrak dışında kalanlar, sadece yaşayanlar. Ancak akıl sahipleri aklın merkezine idraki alıp o idrak doğrultusunda düşünmeye başlayanlar ise işte burada yerin yaratılışı, göklerin yaratılışı tefekkür ediliyor. Yani düşünülüyor. Yatarken, otururken, ayakta dururken, yani yatarken de yap, düşüncelerimiz dahi, Allah'ı düşünmek dahi bir duaymış gibi. Onun kudretini düşünmek de bir duadır. Çünkü onun kudretini düşündükçe onun cemali sistemini, cemali, celali sistemini, her şeyini anlamış oluyorsunuz. Her şey düşünceyledir çünkü. Siz hiç düşünmez misiniz? Bu yüzden denir. Çünkü insan da bir düşünce sisteminde geliştirilmiş, akılla geliştirildiği için akılla geliştirenler aklınızı kullanmaz mısınız derler. Çünkü akılla geliştirenler bize akıl verdikleri için bizim de akılla, akılla bizleri geliştirenleri düşünmemizi ve Allah'ı idrak etmemizi isterler.
Araf suresi elli beşinci ayet. Rabbinize yalvara yakara ve gizlice dua edin. Çünkü o aşırı gidenleri sevmez. Yani burada reklam yapmaya gerek yok. Herkesin önünde kendinizi çıkıp göstermeye de gerek yok. Allah'a yalvara yakara, yani ondan öyle isteyeceğiz ki acizmiş gibi. Yani zaten aciz bir kuluz ama bunu idrak ederek bu duaları gerçekleştirmek gerekiyor. Ve gizlice. Burada gizlicenin anlamı herkese yani göstermenize gerek yok. Yani bilerek, bilerek dua ediyormuş, yani gösteriyormuş gibi değil. Etrafınızda insanlar olabilir, dua edebilirsiniz. Ama bunu bilerek böyle ön, ön tarafa çıkarmak için bir reklammış gibi yapmak yanlış. O zaman aşırı gitmiş oluyorsunuz. Geceleyin yanları yataklardan uzaklaşır. Azabından korkup rahmetini umarak Rablerine yalvarırlar ve kendilerine verdiğimiz rızıklardan Allah yolunda harcarlar. Yani, yani yanları yataklardan uzaklaşır. Doğrularak bir saygı çerçevesinde yatakta yatarken kalkıyorsunuz. Bu yanlarınız yataklardan uzaklaşıyor. İşte bir saygı çerçevesinde Allah için kalkıp ona dua etmiş oluyorsunuz. Allah bize bundan bahsediyor. Rahmetini umuyoruz, yalvarıyoruz, kendinden rızıklar istiyoruz. Bakara suresi iki yüz beşinci ayet. Rabbini sabah akşam içten içe boyun büküp yalvara yakara derin bir ürpertiyle ve ancak kendin işitebileceğin bir sesle zikret, sakın gafillerden olma. İçten içe, yani Allah'ın kudretini idrak ederek, Allah'ın büyüklüğünü idrak ederek, Allah'a dönüp içten içe tamamen Allah'ı idrak edip ona dua etmek. Boyun bükmek, yani boyun bükmek onun kudretine karşı onu, onu güçlü olarak görmek ve onun kudretiyle olduğumuzu anlayabilmek. Bu da bir boyun bükmektir. İşte bu dua, bu duayı yapanlar derin bir ürpertiyle ve ancak kendin işitebileceği bir sesle zikredenler arasında yer alıyor. Özellikle kendin işitebileceğin kadar, yani çok bağırdığınız zaman Allah'a dua edip o da bir saygısızlıktır. Sesinizi çok kısmak da böyle ufak tefek yapmak da o da aslında saygısızlık oluyor. Orta bir sesle, güzel bir muhabbetle Allah'a dua edeceksiniz. Furkan suresi yetmiş yedinci ayet.
Duanız olmasa Rabbim size ne diye değer versin? Demek yalanladınız, öyleyse yarın size ceza yapışacak. Yani dua etmeyenler, normal etrafınızda böyle kullar da görürsünüz. Herkes Allah'ın kudretine var olan kullardır. Elinizin tersini hiçbir zaman itmeyin. Çünkü yarın bir gün sizi geçer ve siz hüsrana uğrayabilirsiniz. Duanız olmasa Rabbim size ne diye değer versin? Yani her şey dua iledir. Bir masanın belirli bir yerde bulunması dahi duadır. Güneşin görevini yapması dahi dua iledir. Yani o sistemde Allah'ın kudretiyle zaten o gerçekleşecek. Ancak her şey sanki biz Allah'ı talep ediyoruz. O da bize icabet edip kabul ediyor gibi düşüneceksiniz. Her şey, her adımınız öyle. Biz her zaman Allah'ın cemaline talibiz. Bu şekilde düşünürsek, bu şekilde idrak edersek Allah'ın nizamında daha sağlam, daha sert yürümüş olacağız. Namazlarda da aynı şekilde. Namazda baktığımızda sadece secdeye yatıp kalkmak değil. Namaz öyle bir şey ki, düşünün ki çok yoruldunuz, elleriniz ayaklarınız kesildi, yüzüstü düşüp yere kapandınız. İşte burada çok güzel bir örnek var. Öyle bir durum ki bu, sanki çok yorulmuşsunuz, çok aciz bir durumdasınız gibi Allah'a secde edeceksiniz. Bu şekilde dua ederseniz Allah daha kudretli bir şey. Siz ne kadar kudretli bir şekilde Allah'a dua ederseniz icabet de Allah'ın Allah'ın bize karşı yanıtı da o kadar kudretli olacaktır. Yani namaz ve dua birbirlerini tutan kudretlerdir. Duamız da olmasa, namazımız da, yani Allah'ı tek ilah olarak kabul etmemiz de olmasa biz hiç hiçiz. Bize Allah ne diye değer versin? Bizim değerli olmamız için Allah'a dua etmemiz gerekiyor. Allah'a secde etmemiz gerekiyor. Allah'a secde edip dua etmemiz gerekiyor. İşte bu şekilde insanlar derece derece artacaklar. Allah'ın cemalinde herkes yerini bu şekilde alacak. Bugünkü konumuz bu kadar. İnşallah diğer konularda da görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.